Merhaba arkadaşlar, Forum M E B YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizinle dördüncü sınıf İnsan Hakları kitabı Birlikte Yaşama Kültürü Metni Cevapları sayfa otuz sekiz otuz dokuzu yapacağız. Hazırlık çalışmaları. Soru: Bağımsızlık olmayan bir ülkede yaşayan insanların hak ve özgürlüklerini kullanmaları mümkün müdür? Tartışınız. Cevap: Bağımsız olmayan bir ülkede yaşayan insanların hak ve özgürlüklerini kullanmaları mümkün değildir. Hak ve özgürlüklerin bağımsız anayasal olarak korunması gerekmektedir. Anayasal olarak korunan hak ve özgürlükler kişisel olarak en iyi kullanım sağlanabilir. Bu şekilde hak ve özgürlükler sağlam bir şekilde gelişebilecektir. Soru: Aşağıdaki şiirde Cumhuriyet'in hangi değerlerine dikkat çekilmiştir? Tartışınız. Cumhuriyet demek. Bağımsız bir vatan, ay yıldızlı bayraktır. Okuyup yazdığımız dil, giydiğimiz kıyafettir. Kadın erkek eşit, tüm yurttaşlar bile kendimizi yönetmektir. İlim, fen ve sanat aşkı eğitimin temeli, fikri hür, vicdanı hür yeni nesillerdir. Korkusuz özgür bir yaşam, temeli sevgi, saygı, insanın özüne yaraşan hak ve hürriyetlerdir. Değerlendirme çalışmaları. Soru: Cumhuriyet yönetiminin özelliklerini açıklayınız. Cevap: Madde madde Cumhuriyet yönetiminin özellikleri şunlardır. bir. Halkın egemenliğine dayalı bir sistemdir. iki. Her vatandaşın eşit reşit olduktan sonra seçme seçilme hakkı vardır. üç. Herkes yasalar önünde eşittir. dört. Hukuk üstünlüğü esas alınmaktadır. beş. Cumhurbaşkanını halk seçmektedir. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forum meb nokta com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.